Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere basen yağlarınızdan ve karın yağlarınızdan otuz gün içerisinde nasıl kolayca kurtulabilirsiniz bunun hakkında bir tarif vereceğim. Yalnız bu tarifi lütfen otuz gün boyunca aralıksız yapın. Bir hafta yapan bırakırsanız hiçbir etkisini göremeyeceksiniz. Her zaman kürlerde düzenli kullanımda etki alırsınız. Yapıp bırakıp yapıp bırakıp devam ederseniz bunun etkisini göremeyeceksiniz. Hemen malzemelerimi anlatayım. üç yemek kaşığı yoğurdum var. beş damla limon suyum var. bir su bardağı kadar da sade soda kullanacağız. Şimdi yoğurdun içerisine hemen şöyle sade sodayı hemen açalım. İçerisine döküyoruz. Evet. Şöyle beş damla limon suyunu kattım. Bunu şöyle güzelce çırpıyorum. Evet. Oldu içeceğimi. Ben bunu şöyle büyükçe bir bardağa dökeceğim. Evet, benim tarifim hazır. Size hemen biraz faydalarından bahsedeyim. Yoğurdun faydaları kilo vermeye yardımcı olur, zararlı bakterileri etkisiz hale getirir, bünyeyi kuvvetlendirir, yüksek tansiyonu önleyebilir, diş ve diş eti hastalıklarından korur. Limonun faydaları ise kanseri önler, sindirim sistemini güçlendirir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Maden suyunun faydalarına gelecek olursak cildin parlaklığını arttırır, saçları güçlendirir, kan basıncını dengeler, kötü kolesterol üretimini durdurur, sindirimi kolaylaştırır, mide asidini dengeler, kas gelişimine katkı sağlar.
İyi bakın, hoşça kalın.
Bu kürü yaptıktan sonra günde bir defa uyumadan otuz dakika önce tüketirseniz eğer basen ve karın yağlarınızın yavaş yavaş gittiğini göreceksiniz. Tabii ki tek başına kür faydalı olmayacaktır. Bu kür sadece bir destekleyicidir. Lütfen bu kürü yaparken yanında beslenmenize de dikkat etmeyi, yanında sporda ihmal etmemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde daha birçok video, video sizinle paylaşacağım. Ben bildiğim şeyleri size öğretmeye çalışıyorum. Her kürü kendimde denemiyorum ama üyelerimde deniyorum. Bir etkilerini biliyorum. Bu yüzden sizlerle paylaşmayı önemsiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.